Yani Allah'a karşı gelmenin neticesinde sapkınlığa sebep olacak bazı durumlar var. Mesela örnek veriyorum. وَالَّذ۪ينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا. Kim bizim ayetlerimizi yalanlarsa ya da bizim ayetlerimizi yalanlayanlar var ya. Şimdi ne demek bu ayetleri yalanlayanlar? Buraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Ayetlerimi yalanlayanlar diyor Allah. Yani illa demek değildir ki namaz kılmamak değil, Kur'an okumamak değil, ayetlerimizi yalanlayanlar. Şimdi bugünkü sahtekarlardan bahsediyorum. Allah bir şey emrediyor. Adam diyor ki bu ayette Allah bizim Mehdi'mizden bahsediyor. Ya bırak bu sahtekarlığı ya. İşte bu Allah'ın ayetini yalanlamak demek. Başka bir örnek. Ehl-i sünnet düşmanları var bugün değil mi? Her biri çıkıp mesela Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet var. Kur'an-ı Kerim abdestsiz tutulmaması gereken bir kitap. Abdestsiz sen tutamazsın bu Kur'an'ı. La yemessuhu illel mutahharun. Allah diyor ki temiz olanlar bu Kur'an'a dokunabilir. Şimdi öbürü çıkıyor bilmem profesör bilmem ne. Diyor ki efendim işte bu ayet kafirler için inmiştir. Kafir olanlar Kur'an'a işte dokunamaz. Ancak Müslüman olacak, iman edecek, gusül alacak, öyle dokunacak. Bunlar Allah'ın ayetlerini yalanlayan insanlar. Kader yoktur diyen insanlar. Allah kiminle evleneceğini bilmez diyen insanlar. Hazreti Meryem'e dil uzatan insanlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hanımına dil uzatan insanlar. Bunlar içimizdeki hainler. Dışarıdakiler zaten belli. Bunlar nedir? Direkt Allah'ın ayetini yalanlayanlar. Rabbimiz bunlar için ne buyuruyor kardeşlerim? Allah buyuruyor ki senestedricuhum min haythu la ya'lemun. Ne demek istiyor burada? Biz onları bilemeyecekleri bir yerden yavaş yavaş felakete sürükleriz. Kardeşlerim dikkat edeceğiz. Bak Allah diyor ki farkında olmadan seni felakete sürüklerim. Şimdi adam Allah'ın emrini çiğniyor. Allah'ın ayetlerini yalanlıyor. Allah'ın ayetlerini kendi üzerine yoruyor. Allah diyor ki seni öyle bir şaşırtırım ki, seni öyle bir sapıtırım ki bunun farkında dahi olmazsın. Gittiğin yolu doğru yol sanarsın. Şimdi bu sahtekarlara inananlar ne yapıyor? Elhamdülillah, elhamdülillah, iman ettik, iman ettik. Değil mi? Allah'ın ayetini yalanlıyorsun sen. Allah'ın ayetlerini yalanlayanlar, Allah'ın ayetlerini Allah'ın ismiyle yalanlayanlar, Allah diyor ki öyle bir saptıracağım ki onları, onlar nasıl saptıklarının farkına bile varmayacaklar. Ama nasıl diyor Allah? Senestedricuhum. Hiç farkında olmadan yavaş yavaş böyle evre evre kısım kısım onları küfre, ateşe sürükleyeceğim. Ama nasıl? Onlar farkına varmayacaklar.
Şimdi adam Kuran ayetlerini mesela İsa'nın eli açık var. Tam bir din düşmanı. İlahiyatçı ama din düşmanı. Kur'an-ı Kerim'in bütün ayetlerini baştan sona. Namaz beş rekat değil, İslam'ın beş şartı yok. Kuran şöyle anlaşılmamış bilmem eski topluma gelmiş, Kuran bizi ilgilendirmez. Bakın kardeşlerim buraya dikkat edelim. Bu adamlar ben Müslümanım diyen adamlar. Ama Allah ne diyor? Sizi öyle bir saptırırım ki farkına varmazsınız. Niçin peki Allah saptırıyorum diyor onları? Hani ya hocam sen en başta dedin ki Allah kuluna zulmetmez. Peki niye Allah saptırıyor? Çünkü Allah diyor ki ayetlerimizi yalanlayanları saptırırız. Dini kafasına göre, kendi çıkarına göre kullananları Allah diyor ki biz saptıracağız onları. Şimdi bakıyorsun işte ehl-i sünnet düşmanlarının geneli, Vahhabilerin geneli, Selefilerin geneli böyle değil mi? Önüne gelen insana kafir diyor. İşte bu ayeti yalanlayan, yalanlayanlar demek. وَالَّذ۪ينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا. Kim bizim ayetimizi yalanlarsa onları saptırırız. Ama ona sorduğun zaman ne der? Ya ben doğru yoldayım. Aslında biz doğruyuz, siz yanlışsınız der. Siz hepiniz kafirsiniz, küfür içindesiniz ama biz iman ediyoruz derler. Ama halbuki Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki onları ben saptırırım ama sapkınlıklarının farkına varmazlar. Adam ilahiyatçı, Allah'a iman ettiğini söylüyor, peygambere iman ettiğini söylüyor. Diyor ki biz diyor soyumuz maymundan geldi. Ya sen Allah'a iman ediyorsun. Yaratılan ilk insan Hazreti Adem, Kur'an-ı Kerim'de Allah ayetinde emrediyor. Biz Adem Aleyhisselam'ı yarattık. Hiçbir şey yokken biz onu yarattık diyor. Sen nasıl maymundan geldiğini söyleyebiliyorsun? Eğer bunu söyleyebiliyorsan işte Allah'ın ayetini yalanlıyorsun. Bakın kıymetli Müslümanlar, burada Allah açık bir şekilde bu kimselerin, bu insanların yoldan öyle yavaş yavaş sapıldığını, saptırıldığını görüyoruz. Adam yoldan sapıyor. Yani bu diyor ki ben diyor Müslümanım ama adam diyor ki biz maymundan geliyoruz. Vallahi kusura bakma biz maymundan gelmiyoruz ama senin soyun maymundan geliyorsa bizi ilgilendirmez. Hani bir e, çocuk annesiyle tartışıyor. Annesine söylüyor, anneciğim bizim soyumuz nereden geldi? Annesi diyor ki oğlum biz maymunlardan geldik. İşte bizim atalarımız, dedelerimiz maymun. Bu sefer çocuk tabii ne yapsın? Geliyor babasına. Diyor ki babacığım ya diyor annem bizim maymunlardan geldiğimizi söylüyor. Bizim işte atalarımızın, dedelerimizin maymunlar olduğunu söylüyor. Böyle söyleyince adam diyor ki oğlum diyor vallahi diyor ben hani benim annem, benim atam, benim babam belli. Ama annenin soyu maymunlardan geliyorsa ben bilmem diyor. Kıymetli kardeşlerim, bizim atamız, ceddimiz, dedemiz belli. Adem Aleyhisselam'dan geliyoruz. İlk insan Adem Aleyhisselam'dır.
Ama senin atan deden maymunsa o ayrı mesele. Zaten onların yolunda olduğun için Allah'ın ayetlerini yalanlıyorsun ve Allah da diyor ki onları saptırıyorum. Kardeşlerim bakın burası çok önemli. Allah ayaklarımızı sabit kılsın. Peygamberimizin ettiği dua gibi Allahümme sebbit kulubuna ala dinik. Allah'ım ayaklarımızı sabit kıl. E şimdi bu adamlar, adam Müslümanım diyor ama sapkın görüşler, şu yok, kabir yok, işte namaz yok, zekat yok, hac yok. Ama Müslümanım diyor. Bak Allah ne diyor? Ayetimi yalanlarsan, ben namaz var dediğim halde bu adam namaz yok derse ben bu adamı sapıtırım diyor Allah. Ama farkında olmaz. O kendisinin doğru yolda olduğunu sanır. Rabbimiz bizleri inşallah son nefeslerimize kadar iman üzere, Kur'an üzere yaşamak nasip eylesin.